Hoş geldin Gürcan abi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim size.
Şimdi milli takımımız tabii e, gündemde, yarın akşam da Rams Park'ta e, Macaristan'ı ağırlayacağız. Sonra da pazar günü Macaristan deplasmanında olacağız. Bugün Vincenzo Montella e, basın toplantısı düzenledi. E, orada da tabii sorular soruldu. Yine İrfan Can Eğribayat'ı sordular e, Montella'ya. O da iyi bir kaleci. E, çok iyi de performans gösteriyor ama genç bir kaleci. O da mutlaka ilerleyen dönemlerde kadroda olacaktır dedi. E, Arda bu maçta yok. Cezalı olduğu için ilk maçta yer alamayacak. Onun altını çizelim bir kez daha. Ee, diğer taraftan da Macaristan'da çok kolay bir takım değil. Başında yine İtalyan bir teknik adam var. <laughs> İki İtalyan teknik adam karşı karşıya gelecek.
Onlarla biz sıfır sıfırdı değil mi? Avrupa maçı öncesi ha.
Hazırlık maçı mı?
Yolda yenilmiş miydik yoksa?
Evet. Ee, yenildik. bir sıfır yenildik.
Yenildik, evet.
Hazırlık maçında.
Sonra ama şeyde karşılaştık bir de onlarla. Gruplarda galiba gene eşleştik onlarla. Neyse. Ee, ben
Ee, zannediyorum bir daha oynamadık.
oynadık oynadık.
Yani bir sene önce hazırlık maçımız var. bir sıfır.
En son maçımız o.
Evet.
Tamam.
En son maçımız o.
Ee, şey o maçta mesela çok komplike, çok gerçekten e, bir takım havası veren, e, kaptanlarıyla işte Liverpool'da oynuyor Szoboszlai.
Hı hı. Evet.
Onunla e, etkili alan, gol, golleri bulan, hakikaten gelişim aşamasında bir takım. O zaman şey demişti ki Montella, biz dedi yeni bir takımız dedi. Biz çıkıştayız dedi. Ama bunlar Macaristan için en top seviye dediler.
Hı hı.
Yani geldikleri daha yukarı gidemeyecek. Gidemezler dedi. En iyi noktalarına geldiler dedi. Çünkü o İta hayır, o İtalyan hoca da iki senedir takımın başındaydı yani.
Ya da o noktayı devam ettirecek.
Şimdi o aşamadan sonra
iki bin on sekizden beri Macaristan milli takımını çalıştırıyor.
tabii tabii o, o aşamadan sonra Avrupa Şampiyonası geçirdi e, bu takım. İşte e, grup maçları oynandı. Son iki maçımız biraz burnumuzun büyüklüğüne kurban gitti. E, Galler ve Kara, Karadağ karşılaşmaları.
Evet.
Şimdi bunlardan ders, ders alarak bu e, ikili maçı oynayacağız. Zor mu? Zor. Ama bugün şey dikkatimi çekti.
Hı hı.
Hem Montella'nın e, hem Kaan Ayhan'ın e, yüz ifadelerine bakmak istedim. İkisi de hakikaten e, güvenli ve kendilerinden eminler. Çok da güzel konuştular. Hem süreci tarif ederken hem e, geleceği, gelecek e, planlarını da bize hissettiren e, cümleler kurdular.
Hı hı.
Kaan Ayhan'a özellikle e, çok beğendiğimi söyleyebilirim. Oradaki e, yorumlarını, yaklaşımlarını, işte milli takım havasını e, iyi yansıttığını söyleyebilirim. E, işte e, Montella'nın e, yaptığı yorumlar. Mesela e, şunları gördük biz yine. Mesela İrfan Can Eğribayat. Hakikaten çağrılan, kadroya çağrılan dört kalecinin de çok önünde performans gösterdi. Ama ikili maç oynayacaksınız.
Hı hı.
E, bir teknik adamın bu ikili e, maçları e, daha önce çalıştığı, tanıdığı, bildiği oyuncularla e, oynaması çok doğal. Yani orada e, Montella belki bunu e, söyleyemiyor.
Hı hı. Ya bu şekilde ifade ediyor en azından.
Ama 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 ço- çoğu e, teknik adam da neden diye sorduğumuz zaman bu yaklaşımları aldık, bu cevapları aldık. E, o etap içinde işte Mert'i biliyor, Uğurcan'ı bili- biliyor. E, Mert olmadığı zaman Uğurcan oynayacak. Orada bir hiyerarşi vardır. E, kale, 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 aynen kaleci olayında.
Muhtemelen Mert olmayabilir çünkü bugün antrenmana çıkamamış.
İşte İrfan Can e, yedek oynayacak ya da e, tribüne gönderilecek şey e, süreç içine baktığın zaman belki öyle değerlendirecek, değerlendiriyor kafasını.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yerine diyor ne oyuncuyu yorayım diyor ne kadroyu e, yorayım diye düşünüyorlar.
Evet.
Bu, e, bu noktada böyle davranıyor. Yani teknik adam davranışları. Bizler, daha doğrusu e, bizi izleyenler ya da e, taraf, taraftar kısmı çok duygularla bakıyorlar. Özellikle oyuncu seçimlerine ve verilen kararlara. E, hemen hemen her seferinde bu konular açıldığı zaman aynı yerden e, tarif etmeye çalışıyorum. Yani üç katlı bir evde oturuyorsunuz. Bir bahçeye bakıyor Sine. Birinci kat taraftar, ikinci kat bizler diyelim.
Hı hı.
E, spor adamları, e, e, yorum yapanlar.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü katta ise bu işin teknik direktörleri var, teknik adamları var. Hepimiz başka açıdan bakıyoruz bahçeye. Ama en iyi onlar görüyor. Çünkü onlar antrenman yapıyor. Analizler onların elinde. İşte futbolcuların fiziksel gelişimleri, alınan raporlar, yapılan testler. Ee, ve o, o nedenle e, mesela şey e, işte e, en basit örnekten gireyim. Samsun maçı Kostić çıkar mı? Çıkmaz tabii. Ama adam üç gün önce yüz yirmi dakika oynamış.
Hı hı.
Ee, ondan sonra altmış dakikada e, koşturuyorsun orada.
O açıdan bakıyor teknik direktör.
Ve e, limitine geliyor. Yani çıktığında iyiydi.
Hı hı.
Ama so- sonrasında e, düşebilirdi. Bak Fred'de doksan dakika oynadı. Bugün sakat haberi geldi.
Sakatlandı.
Haberi geldi. O, o nedenle yani te- teknik adamın orada aldığı kararlar ki aynı e, mevzuyu geçen sene Olympiakos maçlarında o Fred İsmail Yüksek'ten İsmail Hoca da yaşamıştı. Sakat da oyuncular oynatamadı. Risk e, al, almak istemedi. Çünkü raporları var elinde. İşte yirmi dakika oynayabilirler, otuz dakika oynayabilirler en fazla diye. Vücut olarak hazır değiller.
Hı hı.
Ama e, bir, e, taraftarın gördüğü ya da seyredenlerin gördüğü sadece o işte o doksan dakika.
Geri kalan altı, altı gün neler oluyor, neler neler bitiyor, bu oyuncular hasta mı, çıkma mı, idmana şudur budur belli değil. Ama e, yar, yarınki maçta e, umarım e, doğru bir coşku yakalarız. Hem e, Montella'nın hem Kaan Ayhan'ın e, o akılcı, o rasyonel e, yaklaşımları saha içindeki e, takıma da e, yansır. Hem sahaya çıkan ben e, yayını seyrettim senin e, yayına girmeden önce muhtemel verdiniz. Baktığımız zaman e, bizim muhtemele baktığımız zaman hakikaten beklenti dolu e, bir kadro var önümüzde.
Evet. Bir daha verelim hatta e, Gürcan abi.
Şimdi,
Uğurcan var kalede. E, Mert'in bugünkü e, hafif sakatlığı sebebiyle Mert, Kaan, Abdülkerim ve Eren dörtlüsü savunmada. Önlerinde İsmail, Hakan ve Orkun. Kerem sağda, Kenan solda, Barış da ileri uçta gözüküyor. Tabii tam böyle dizilmiyoruz ama hani genel olarak muhtemel on birimiz bu.
şimdi bak on bir, on birimiz bu. Burada bir sıkıntı çıktı diyelim. Kenara dön. Arda Güler var. Doğru mu?
Yani bu maçta sadece yok, cezalı olduğu için. İkinci maçta var.
Pardon, ikinci maçta.
Hı hı.
Oğuz Aydın var. Yunus Akgün var. Yani e, iş Emre var.
Evet. Alternatif
Emre şey değil mi? E, Emre Mor.
Emre Mor var.
Aynen Emre Mor var. Yani e, işler kötü, işler istediğin gibi gitmiyor.
O da iki buçuk yıl sonra dahil oldu.
Sahaya attığın zaman hem tribünlere heyecan verecek, hem takıma ümit verecek, hem rakibi tedirgin edecek.
Hı hı.
Kulüben de var. İşte Kerem golle geliyor, Orkun golle geliyor.
Evet.
Barış son iki hafta bayağı toparladı. İşte Kenan e, Juventus'un önemli oyuncusu. Hakan'ı zaten anlatmaya gerek yok. Hakan Çalhanoğlu'nu.
Hı hı.
Müthiş bir lider, müthiş bir kaptan. Ee, yani bu, bu, bu takım e, arkada durursa, e, yani e, Macar takımına fırsat vermezse bu takım kazanmalı.
Özellikle kontralar biraz ön planda Macaristan için. Bir de sahalarında son iki senede maç kaybetmemişler.
Aslında bu da bizimkiler, biz de iyi kontra takımıyız yani. Kerem tempolu bir oyuncu. Kenan, Barış. Şey de takılıyoruz hep. Ee, ben orada <laughs> takılıyorum yani kendi adıma. Belki de hata yapıyorum. Ee, bir tane e, merkez statik santrafor dediğimiz Morata tipi. İşte kim var? Ee, bizde Serdar Dursun, Cenk Tosun. Ee, Türk oyuncuları saymaya çalışıyorum.
Evet.
Yani orada orada o, ama ama bu e, forvet tipi Galler'i de yenemedik, Karadağ'ı da yenemedik.
Ama işte hiç oynamayan oyuncuları sayıyorsun Gürcan abi. Hı hı. Evet.
Yani orada sırtı dönük oynayabilecek e, statik bir forvet. Yani e, diyebilirsin ki sen Barış'tan iyi oyuncu değil, Kenan'dan iyi oyuncu değil. Ama onların yapamadığını yapan oyuncu bunlar.
Şöyle dedi Montella, en iyi olan kimse onlar buraya geliyorlar dedi.
Değil.
Basın toplantısında öyle dedi.
O zaman, o zaman İrfan'ı da alması lazım diyor. Yani bu
Yani şu anlamda söyledim, hani daha az oynayan oyuncular Cenk Tosun gibi. Yani gerçi Arda da çok oynamadı ama o da Real Madrid'de forma giyiyor sonuçta.
abi bir, bir, bilmiyorum, bir, bir, bir teknik adamın e, stratejik düşünmesi gerekiyor. Yani bunları biz düşünüyoruz.
Hı hı.
Ve bu e, takım o statik santrafor olmadan, yani e, sırtı dönük e, stoperlere arkası dönük oynayabilen, sağındaki solundaki adamları da oynata, oynatabilen e, statik bir santrafora bu takımın ihtiyacı var. Ve Barış o oyuncu değil. Orada onu yapacak oyuncu değil.
Şöyle bir şey aslında bugün satır arasında da konuşuldu. O yüzden söylemek de istiyorum. Gol krallığı yarışında Süper Lig'de şu anda ilk yirmide sadece iki tane Türk oyuncu var. Birisi Barış Alper dokuzuncu sırada, diğeri de Ahmet Kutucu on birinci sırada. İlk yirmide başka oyuncu yok.
Hepsi yabancı değil mi?
Hepsi yabancı. Hatta ilk yirmi beşte yok. E böyle olunca şimdi nasıl olacak? İşte Barış Alper burada zaten.
Yani e, dediğim gibi sonuçta teknik direktörün kararı. Ama ben olsaydım ya Ceng'i ya Serdar Dursun'u.
Hamle oyuncusu olarak mı?
Hamle değil o ya, ya kapanan takıma karşı eğer rakibin kapanacaksa sana o tipte, tamam mı?
Hı hı. Yani kulübünde forma şansı bulamasa da
Oradaki bulamasa da oradaki stoperlerle e, tırnak içinde dövüşecek, e, onları gerecek, onları rahatsız edecek, orayı karıştıracak.
hı hı.
E, statik bir santrafora bu takımın ihtiyacı var. Mesela şey düşün, gözünü kapat düşün. Edin Dzeko sağını solunu koşturuyor. İşte Icardi, e, Osimhen sağını solunu koşturuyor. Mesela e, Kerem en güzel dönemini Icardi ile yaşadı.
Gol atmasa da attırabilir.
Aynen. Icardi ile yaşadı. İşte o Rusya'daki dünya şampiyonasında Giroud'u oynattı Deschamps. Sıfır gol bitirdi biliyorsun Giroud.
Hı hı.
Ama e, sağını solunu e, oyunu görevi oydu yani.
Hı hı.
O, o, orada yaptığı e, göre, görev oydu. Ve e, bizim takım o statik santrafor olmayışını, kapanan takımlar karşısında hem Galler maçında hem Karadağ maçında o eksikliği çok hissetti.
Evet. Doğru. Şimdi De Rossi'nin bazı cümleleri var. Diyor ki e, savunma ve orta sahada önemli oyuncuları var. İlk dakikadan itibaren üzerimize gelecekler. Baskıdan doğru çıkmalıyız, iyi savunma yapmalıyız demiş De Rossi.
Haklı, haklı.
Bir de diyor ki e, ilk maçtan önce beraberliği verseler hemen kabul ederim demiş. Yani bunu bir de iki yıldır sahamızda maç kaybetmiyoruz diye devam etmiş. Hani ona rağmen diyor bunu.
İşte be, berabere kalacağım, sağımda da yeneceğim diyor yani.
<laughs> Ama onu tabii ikili maçlarda ilk maçta yenilmeden dönmek, kendi sahanda, kendi seyircinin önünde e, tabii çıkmak.
Evet, en eşleşmeyi güvenli bir şekilde evimize taşımak diyor.
Aynen. İşte hep derler ya yüz seksen dakika esasında karşılaşmalar diye. O nedenle yani e, bizim bu, bu maçı kazanmak uğruna e, duygusal davranıp plandan sapma gibi de durumumuz olmamalı. Çünkü ikinci maç var. O nedenle dedim. Kaleyi sıfırda tutmamız lazım. Yani oraya e, Fenerbahçe'nin Rangers'ta yaşadığı gibi oraya ters bir skorla gitmemek gerekiyor. Kazanmak zorunda e, olduğumuz zaman problemler başlıyor.
Hı hı.
Baskı artıyor, rakip daha doğru stratejiler. En kolay şey savunmak. Beyler böyle duruyorsunuz. Gelenin üstüne gidiyorsunuz. Adam adama oynuyoruz. Onları yüksek oynamaya me- me- mecbur ediyoruz. Zaten santraforları yok <laughs> diye taktiği veriyor.
Evet.
O nedenle e, şeye kazanmak zorunda olmadan e, gidecek skoru almamız lazım. Bu, bu nedenle böyle işte kendi sahamızdayız, biz şöyleyiz, işte Kerem Benfica'nın kralı, Kenan Juventus, haydi hop yok. Dengeli oynayacağız, doğru doğru oynayacağız. İstediğimiz skoru alacağız. Ee, Budapeşte'deki maçta, Macaristan'daki maçta onlar kazanmak zorunda kalacaklar. Riski onlar alacaklar. Baskıyı onlar yaşayacaklar. Biz de zaten hakikaten önemli oyuncularımız var. O e, arkada boş alan yakaladıkları zaman.
Hı hı.
Onlarla da biz kendi planımızı e, işleme koyacağız.
Evet, özellikle şimdi savunma hattı sen öyle deyince e, tabii buradaki maçta biraz daha e, önde başlayan taraf biz oluruz herhalde diye düşünüyorum Rams Park'ta.
Otomatikman. Yani niye Macar takım gelsin bize şey yap, baskı yapsın ki?
Baskı yapsın.
Onlar senin dediğin gibi iyi bir geçiş takımı. Ee, o fırsatı kollayacaklardır. Gerçekten çok önemli bir oyun, orta saha oyuncuları var. Ee, Szoboszlai gibi.
Hı hı.
Hem e, pas organizasyonu yapan, hem birebir de iyi, hem e, santrafor arkası oynayıp e, golü koklayan bir oyuncu. E, onları değerlendirme. Aynısı bizde de var işte. Hakan Çalhanoğlu var. E, or, orada e, en az onun kadar e, iyi bir oyuncu. Bizim ön, ön tarafımız baktığım zaman e, işte Kerem Şampiyonlar Ligi'nden geliyor. Kenan Şampiyonlar Ligi'nden geliyor. Hakan Şampiyonlar Ligi'nden, Orkun Şampiyonlar Ligi'nden. Yani e, çok daha kariyerli, çok daha e, genç olmalarına rağmen o olgunluğa, tecrübeye e, ulaşmış oyuncular. Ki Orkun skor da yapmaya başladılar. Bak o da enteresan bir oyuncu ya.
Evet.
Orkun Kökçü.
Orkun daha formda Kerem'den.
Ya daha formda e, Yani onu Şenol Hoca oynatmaya başlamıştı. E, et mi balık mı, et mi balık mı bekledik bir süre. Geçen seneyi de iyi geçirmedi. E, Benfica'ya baktığımız zaman teknik direktörler...
Evet. Ama Kerem gittikten sonra performans arttı.
Aynen. Ve, ve bu senenin çok önemli yıldızı oldu ki Benfica'da önemli bir yatırım yaptı. Az para vermediler ona, otuz milyon euro falan verdiler. Alırken yani.
Hı hı.
Orkun Kökçü. Çok çok temiz bir ayak içi var. Ee, pas, kalit, pas kalitesi çok yüksek. Oyunu, oyunu iyi okuyor. Biraz temposunda zayıflık var ama e, çalışkan şeyde baktığın zaman, e, sahaya baktığın zaman terini esirgemiyor.
Hı hı.
Yani Hakan Çalhanoğlu'nun e, yaşı geliyor artık, e, o da yaklaşıyor. Ondan eğer ona bir şey olursa, onda bir sıkıntı olursa o boşluğu doldurabilecek e, oyuncu olarak görebiliriz Orkun'u. Ben, bana o ışığı, o mesajı veriyor yani.
Evet, sevgili yönetmenim, e, süremizi galiba noktaladık. E, onu da iletti şimdi bana. Gürcan abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İnş, İnşallah yarın, yarın da güzel bir galibiyet alırız.
Milli takıma da başarılar. Umarız evet yarın e, güzel şeyler konuşuruz.
Keyfi, ke, keyfimiz yerine gelir.
Önemli bir skor alabilirsek pazar günü de rahat bir maç geçiririz. Umut ediyoruz efendim.